Başlattım. Bu ne lan?
Helal olsun. Al yeğenim bir bira. İşte.
Merhaba bayan. <laughs> Ya merhaba bayan diye içeri gir.
Abi çocuk bak bak. Merhaba bayağı. <laughs> Çocuk daha yeni giriyor. Benden bir, bir şey isteyince falan.
Merhaba bayan. Her zamankinden alabilir miyim? Merhaba bayan. Her zamankinden alabilir miyim? <laughs> Bugün The Wild West kolay kasılma yöntemini göstereceğiz. Ee, burada birkaç tane gördüğünüz gibi şeyler var. Haritanın her bir yerinde kasılma e, şeyi var, yeri var. Hepsini teker teker göstereceğiz. Sağ altta da e, nasıl, mesela ben biz genelde boş yapacağız zaten. O yüzden nasıl geçebileceğinizi koyacağım süre saniye olarak. O zaman hadi başlayalım.
Aynen aynen.
İlk gideceğimiz yer arkadaşlar Buffalo Ridge. Ridge. Abi sen düz gidemiyor musun?
Kanka kes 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 kes. Kanka kes burayı. Kes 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 burayı.
İlk kasılma yerimize geldik. Aşağıda hem ayı var aşağıda. Burada ayılar falan spawn oluyor. Ee, evet olmamış şu an. <laughs> Şu an ayı yok görünürde.
Norm.
Burada maden yapabiliyorsunuz. Altın var mesela, tier beş kazmanız falan varsa tier beş kazma alırsanız iki bin beş yüz müydü kanka? Neyse resmini koyarız. Ee, tier beş kazmanız varsa altın alabilirsiniz. Bir de burada kömür var. Ee, aynen kömür var. Buradan da derinlere iniyor ama
Şu an T R altıyla kazıyorum.
aşağıda da ayı var arkadaşlar. Altın bittikten sonra aşağıdan da ayıyı bekleyebilirsiniz. Yani buranın madeni biraz masraflı. Ayıyı öldürmenin çok kolay bir yolu var abi.
Madeni çok fazla değil ama.
Şuradan geliyorsunuz. Ee, şuraya bu taşın üzerine.
Ben ayıyı bulayım.
Kanka ayı aşağı. Aynen onu buraya bir çekmem lazım. Bu taşın üzerine çıkıyorsunuz. Ayı size hiç gelemiyor bu taşın üzerine. Evet arkadaşlar, ayı doğdu şu an önümüzde. Gördüğünüz gibi bu taşın üzerine çıkıyoruz. Altta da madenler var. Ayı aşağıda da doğmuş olabilir. Sıkarak onu kendinize çekin. Mesela kanka ben sıkıyorum.
Ayı hep burada doğar da.
<laughs> Sıkıyorum.
Aşağı iniyor doğru.
Oğlum. Evet. Buraya gelemiyor gördüğünüz gibi.
Buraya gelmeye çalışıyor, gelemiyor. Buradan kafasına tek atabiliyorsunuz.
Hemen kapayım şunu. Evet, ayının kürkü çıkıyor. Ayının kürkü iyi para ediyor. yüz kırk ediyor. Bir de bunun pençesi çıkıyor. Bir de eti çıkıyor. Et zaten her zaman <laughs> çıkıyor. Deri bazen çıkmayabiliyor. Pençe nadir çıkıyor zaten. Ee, hemen arkadaşlar bu av işine başlayacaksanız Çıktı mı?
Pençe çıktı, alsana. Pençe çıktı. Aynen alsana.
Aa, pençe çıkmış. Pençe de arkadaşlar yüz altmış ediyor gördüğünüz gibi.
Göster fiyatını.
Pençe ile kürk bayağı fazla ediyor. Ayı işi bayağı şey güzel bir iş. E, bu arada campfire kesinlikle alın av işindeyken. E, campfire çok önemli av işinde. Mesela et var şu an üzerimde, elli veriyor. Cook all food diyorum. Cook all food dedim. Animal meat yetmiş beş oldu görmüş olduğunuz gibi. Böyle de güzel bir şey.
Anan. Kardeşim topuk.
Buraya gel.
Ayı kaçıyor sürekli. Ayının ayı hep tam buralarda doğuyor. Aşağılarda da yani şu karşı ormanda da ayı olabiliyor ama burada yani kasılmak hem altın kasabiliyorsunuz hem şey kasabiliyorsunuz.
Oha kanka, galiba pençe her zaman çıkıyor lan.
Şu an
Bir ayı daha öldürdüm, yine pençe çıktı.
yok yani çok nadir değil.
Çok.
Ee, ben çok şanslıyım şu an. Dört tane altın kazdım. Bir tanesinden elmas çıktı. Elması da al göstereyim.
Vay, şu diamond'ın güzelliği.
Böyle güzel bir şey. Al fiyatını göster.
Uf, beş yüz, beş yüz. Extremely rare. Evet, bayağı iyi bu arada iş. Maden işi ve av işi. Ama odunculuk işini önermiyorum. Sadece klan içine yarıyor. Buffalo Ridge şöyle.
Göster haritada aynen.
Siz zaten ya Bronze City'de olursunuz. Ee, başka doğma yeri olarak bir de şurası var.
Ya da Outlast Perch.
Aynen. Bir de şurada doğabiliyorsunuz ama yani orada doğmayın. Orada doğduysanız da reset çekip Bronze City'de doğuyun. Oyunun ana yeri burası. Banka falan var burada. Öbür yerlerde galiba sadece roleplay için yapmışlar.
Burada da ayı var bak. Bu ormanda da ayı var.
Ormanda ayı oluyor ya genellikle.
dokuz yüz otuz aldım.
Ha, bu arada bunları burada tek tek satmaya şey değil yani, ben bunu <laughs> bilmiyordum bir aralar. Tek tek satıyordum. Burada direkt F basıp sell loot diyerek hepsini satabiliyorsunuz.
Evet, bir sonraki kasma yerimiz başlar.
Bir sonraki yerimiz Tribal Village arkadaşlar. Burası burada burası bildiğiniz yerli kampı gibi bir şey yani. Buradan bir şey de alamıyorsunuz. Sadece Tribal Village diye öylesine yapmışlar. Burada bir yer var. Hemen buradaki kütüğün üzerine çıkıyorsunuz. Mesela burada ayı var. Burası tam av yeri. Burada sadece av yapabiliyorsunuz. Ee, mesela ayıya şöyle vurduk. Ayı agresif oldu. Ya. Buga girmenin sırası mı kanka? Ayı buraya çıkamıyor arkadaşlar. Yani şu an gösteremiyoruz. Allah razı olsun.
Ya birazdan doğar. Yenisi. Karşınızda doğması lazım şu çalılığın oralarda. Sanırım onun doğma yeri de orası. Ayı tam şu ça- iki çalılığın arasında doğuyor. Tak bir tane sıkıyorum.
Sıkıyoruz abi. Ah, niye saldırıyoruz?
Oğlum ayılar niye gelmiyor?
Ha tamam.
Heh saldırdı. Bu kutuya çıkamıyor.
Mesela bu buraya gelemiyor.
Kutuya çıkamıyor abi. Bitti bu iş.
Gördüğünüz gibi buradan kolay bir şekilde ayıya... Oh! <laughs> Korktum. Evet, dişi çıktı.
İki mer bak. Pençesi o.
Ben <laughs> dişi. Buradan yemeklerinizi de pişirebilirsiniz. Burada gece falan yani gayet güzel.
Fiyatları söyle.
Aynen, fiyatları da söyleyeyim. Ee, Grizzly Pelts oğlum zaten söylemiştim. Bu pençe yüz altmış veriyor. Şurada hadi gidelim. Bir sonraki yere. Tribal Village de bu arada haritanın sağ altında.
Kan.
Öbür yerde hemen Tribal Village'in sağ üst çaprazında bir ev var.
Ve
Buradan e, yay alabiliyorsunuz.
haritada gözüküyor zaten.
Burada arkadaşlar av şeyleri var. Camp stool, camp table, işte e, vurma şeyi falan var. Bunların çoğunu hiç kullanmadım. Çok pahalılar çünkü. Spesiyelde zaten. Bunlar klasik av şeyleri. Burada ok alma şeyi var arkadaşlar. Ok kesinlikle alın. Ok bayağı ucuz ve güçlü. iki bin lira. Ee, yani benim şu an Winchester tüfeğini sekiz bin lira vereceğinize bence ok alın. Ok bayağı güçlü. Çok övdüm oku. Horsebow atta daha az sekmesine ve daha hızlı çekmesine yarıyor. Yani atta normalde sürerken çekince çabuk bozuluyor kontrolü. Mesela gösterelim. Mesela çektim. Kanka koşmaya başla. Bakın at koşarken kontrolü direkt kaybediyorum. Neredeyse beyaz çubuktan çıkacak yani ok. O derece yani o horsebow'da o işe yarıyor.
Ayı kapanını da gösterelim. Belki almak isteyenler vardır. Şuraya ayı kapanını koyuyorum. Burada ayı kapanı var şu an. Bir kere sıkalım. Kanka bak şu an bu yerde ayı kapanı var. Sıkalım bir kere.
Sık kanka.
Kardeşim ya ölüm ananı.
<laughs> Ya. Evet, çalışmıyormuş.
<laughs>
<laughs>
Kesinlikle almayın. Ha kapanmış. Kapanmış şimdi bu sike yaramamış. Ya yok et ya. Paramı geri verin. Ee, iade yok mu? Şimdi çekil. Ayı gelirse onu tekrar kapana şey yapayım. Kıstıralım. Evet, ayıyı hapsettik şu an. E, burada ayıyı hapsederek e, hiç o kütüğün tepesinden çıkmanıza gerek kalmadan.
Yani illa kütüğe gerek kalmıyor. Başka yerlerde de ayı avı yapabiliyorsunuz.
Aynen. Mesela o buzlu dağda da şey yapılıyor.
Bir de zaten aşağıda Tribal Forest var. Orada büyük ihtimalle çok daha fazla e, şey vardır, ayı vardır.
Alamıyoruz pençesini.
<laughs>
Yani uyuyorum.
Bunlar ne lan? Burada bir şeyler alıyorum abi.
Aldım, tamam.
Bir şey aldım ben. Ha, pençe almış. <laughs> Bir şey.
Ben de penç aldım. Sen nasıl aldın?
Bilmiyorum, ben bir şey aldım orada. Kürk mü aldım? Kür Aa, Grizzly Pelt, aynen kürk almış.
Yani böyle kolay bir yol var. Yani illa bu kütüğün tepesine çıkıp karşınızdaki ayıyı öldürmenize gerek yok. İstediğiniz yerde, istediğiniz zaman kendi
Aynen, bu zaten ayılar direkt siz ona sıkmadığınız sürece direkt dalmadığı için, böyle direkt agresifleşip dalmadığına için yapabildik zaten bunu. Mesela yine orada spawn olmuş. Ama
ananı sik-
Failed. We'll get 'em next time.
Yani diyelim çadırdan kaçtı, atı böyle kütüğe çıkarak öldürebilirsiniz yani. Diyelim ki fail oldunuz.
<laughs> evet, bu sefer arkadaşlar Buffalo Ridge'in hemen böyle biraz sağında, tam bu kısımda, bakın tam şurada bir maden var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gizli bir maden. Buffalo Ridge oyunun başına gösterdiğimiz yer bu arada. Hemen şöyle Bronze City'den geliyorsunuz. Şuradan duyuyorsunuz. Şunu yeri takip ediyorsunuz. Tam ucunda çok boş yaptım. Ee, buraya hasar almadan girmek biraz zor.
Bak şöyle, bak şöyle ineceksin bak. Bak. Evet, şu an otuz bir canım kaldı.
Ş- şöyle insek. Aha, yaptım. Evet. F P S kameraya geçmek için bu arada V'ye basın. Dedik. Burada altınlar var görmüş olduğunuz gibi. Bu arada videonun en uzun yeri burası olacak. Burada bir sürü altın var. Ee, Ata şu an buradaki altınları alıyor. Bu maden bildiğiniz labirent arkadaşlar. Sadece burası yok. Çok daha fazla büyük yerleri var buranın. Ve üç dört tane gizli çıkışı var. Biz sadece bir tanesini göstereceğiz. Çünkü aşırı uzun oluyor. Ee, burada altınlar var. Burada da var görmüş olduğunuz. Ha, bu arada buraya sadece şurada bakın, benim fenerim çalışmıyor mu ya? Heh. Bakın şu taşları görüyorsunuz. Tam buradan çıkabiliyorsunuz sadece. Tabii başka yerden de çıkabilirsiniz de buradan çok easy. Koşuyorsunuz, space basıyorsunuz, direkt çıkıyor yani. Evet, mesela diyelim ki şuradan bir adam geldi böyle size sıkıyor. Siz de hemen şöyle dodge atarak buraya çıkıyorsunuz. Bu arada buraya çıkmanın kuralı çok önemli. Bir adam varsa hemen bakın şuradan space direkt çıkıyor adam. Ee, hemen buradan gidiyorsunuz, gel kanka. Buraya giriyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi kocaman bomboş bir alan var. Gibi mikrofon açık değilmiş. Az önceki kayıt çöp oldu. O yüzden biraz zevksiz çekiyoruz bu videoyu. Ee, öyle işte bu madeni de gösterdik. Dediğim gibi madenin suların altına inerseniz gizli yerler görebilirsiniz. Bu maden sadece bu kadar değil.
Aynen.
Bayağı bildiğiniz labirent.
Hatta suların altında bazen bir tane gizli yer var. Yani orada da altınlar var.
Aynen.
Keşfedin agam, ne diyeyim.
<laughs> Neyse o zaman. Ee, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın. Bakın. Video yetmiş görüntülenme falan alıyor benim. Her neyse boş yapıyorum. Ee, lütfen <laughs> abone olun abi. Eğer takip ediyorsanız lütfen abone olun diyorum. Ve videoyu beğenin abi. Beğeniler çok az geliyor. İzleyen yetmiş, beğeni en fazla yirmi oluyor yani. Ondan lütfen beğeniciklerinizi atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.